Allah Allah.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz bayramın 3. günündeyiz. Ali Bartu ile birlikte şeker toplayacağız. Evet. Şimdi geldik. Hemen şifreyi çözmeye çalışıyor profesyonel bir şekilde. <laughs> Çözemedi. Aç arkadaşım kapıyı. Sıfırdan başlayacağız. Bu ne? Kafama bir şey fırlattı sanırım. Birden başlıyoruz lan, gel lan. Sıfır falan yok.
Ne?
Birden başlıyoruz.
Oğlum orada kimse yok ki. Nasıl? Kimse yok. Burada birisi yaşamıyor ki kanka.
Yaşasaymış bize ne? İkiye. İkide bak kesin birisi yaşıyor, bunlar komşu. Dur lan dur. Sakın halılarına basma, adamı döverim seni. Arkadaşlar geliyor. Geliyor oraya. Var mı? Yok herhalde ya. Tam çıkıyoruz. Dörde bakmadık. Dört uğur getirmezmiş. Neden bakmadık?
Yok.
Gel. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu anda biz A bloktayız ve B bloktaki ikinci kattaki 12. dairedeki evinden internet çekiyor.
Ne yapıyorsun diyor.
He? Bugün de mi yok? Nasıl abi? Oğlum her yere baksana. Bir de gitmiş olabilirler diyor. Var mı? Anahtarı da dışarıda unutmuşlar.
İyi bayramlar.
Abi bir de anahtarı dışarıda unutmuşsunuz.
Ha, teşekkürler.
İyi bayramlar.
Görüşürüz.
İlk şekerimiz buradan geldi.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Ya buraya bakacağız. Abiler anahtarı kapıda unutmuş. Acaba burada küçük bir kız tek başına mı yaşıyor lan? <laughs> Küçücük bir bot var sadece. Alo, biz burada sadece enayi gibi bekliyorsam arkadaşlar ya. Bakın böyle süs koymuşlar. Bir de anahtarı kapıda unutmuş şuradaki. Çöpüne baksanıza adamın. Çöp çöp gibi değil ya.
Bunlar
Arkadaşlar oha çekebilir miyim bir kere? Arkadaşlar ikinci kata çıktık. Bir tane insan şeker verdi şu ana kadar.
Lan ne yapıyorsun? Oha lan, ayakkabılara bak, kesin 20 şeker alacağız.
Oğlum.
Para verecek. Vuruyor ya. Ama bu kapı çöp kapısı mı? Arkadaşlar bisikletçi. İyi bayramlar. Arkadaşlar. Şimdi alıyoruz şekerimizi. Şekerimiz burada.
Buyurun bakalım.
O hemen ikinci şekerimiz.
Bunlar da alın bari hadi. Bunlar mavi, maviler daha güzel.
İkinci şekerimiz.
Karamelli çikolatalı.
3.
Hadi bayramlar bakalım.
İyi bayramlar.
Bayram.
Arkadaşlar. Buradayız. Bakın bisikletçi. 10 tane orijinal bisiklet sahtekarlık. Malzeme koymak yasaktır. Acaba malzeme koymak gerçekten yasak mı? Kardeşim içeride niye bebek küveti var?
Valla mı?
Oğlum bebek mamasıymış. Arkadaşlar hani malzeme koymak yasaktı ya?
Yok.
Şuralara da bak. O arkadaşlar ev gizli oda gibi kablo çekmişler antenli. Antenli kablo. Antarktika. Elektronik. Sen ayakkabımı çıkartıyorsun lan. Sizinkiler biraz bozuk herhalde. 10 kere çaldı. 11 numara 10 numara. Aga be 7'yi geçtik, CR 7'yi geçtik. Arkadaşlar 1 artı 1. Bu arkadaşımla sınava girmişizdir. O sırada 1 artı 1 sorusunda arkadaşımın cevabı.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bayramınız kutlu olsun.
Boş şeker alalım bir tane. Teşekkürler. Evet, iyi bayramlar var.
La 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 la.
Bayramımız
Bağrımda balı yarlayla hayatımda da
doluya dolu yaşayacağız arkadaşlar bir hayatı.
Buradakiler yok. Ben
Arkadaşlar şimdi ben kapatıyorum. Birisi açarsa tekrar açarım kaydı. Arkadaşlar bir şeker daha alıyoruz hemen.
Ne yapıyorsunuz lan?
Şekerimiz merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsunuz? Şeker mi topluyorsunuz?
İyi, evet, şeker toplayacağız.
Aferin size.
Alalım. Sizden de şeker alacağız. Kapıyı kapatmayın.
Hemen. Heh, tamam.
Teşekkür ederiz. Oo, arkadaşlar 6. şeker. Sanırım bu 5. şekerimiz. Evet, merhaba.
Merhabalar.
Şeker almaya geldik.
Dün geldiniz ya, tekrar geldiniz.
Tekrar geldik.
<laughs> Hoş geldiniz. Şeker verin bunlar. Şeyler.
Batu. Batu, Batu.
Benim odamda var bak şeker. Benim odamda şeker.
Ne?
Oğlum yoksa sen bütün şekerleri yemeğe mi götürdün odana?
Ha?
Geldi şekerlerimiz.
Alın bakayım. Bunlardan alın.
Çınarlardan. Çınarlar verdi bana.
Gömlesin al veya doldur. Ha.
Gönlümüz aç değil.
Tamam, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Dur dur bekle. Burada bir şey daha verecek.
Oğlum biz şimdi 10 tane şeker
Para geliyor para.
Ne?
para geliyor.
Para mı verecek? Dur para da verecek.
Para gelmiyor.
Dur ben para.
Satalım bunları.
Bekle.
Satılır mı? Niye satacağım?
Bekle.
Satılık mal. Arkadaşlar be. İşte. Beyler sanırım zengin olduk.
Al.
Ah bulduk TL.
Oldu mu şimdi?
Oldu şimdi.
Hadi. Tamam hadi bakalım. Hadi.
İlk paramızı da buradan aldık.
Devam. Hadi bakalım. Hadi.
Şimdi yukarı kata çıkalım.
Dur bir dakika. Demir ben şu.
Şimdi arkadaşlar Ali Bartu şeyine koyma operasyonu yapıyor. Ben hemen kaydı durdurayım. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar sanırım buradan birisi çıkacak. Allahu Ekber çıkacak. Allahu Ekber inşallah çıkar. Az önceki saç kurutma makinesine süpürge sandık. Bakın böyle bir şey var. Asansör haliyle. Yok ya gel. Arkadaşlar gideceğiz. Arkadaşlar bir şey daha geldi hemen. Şeker geliyor arkadaşlar. Şeker aldıkça gösteririm. Arkadaşlar en sevdiğim şekerlerden aldık.
Anne. Anne. Gel bir.
Neden? Koy poşetine yersin. Gel gene Defne'ye götür oğlum sen bunu. Tamam paşam.
Tamam.
Sen video mu çekiyorsun?
Teşekkürler. Evet, videodayım.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi gel yukarı. Arkadaşlar yukarı kata çıktım. Ben şimdi şekerliği alacağım. Ali gel. Oğlum bu evde vampir mi var lan acaba? Şu bota baksana. Orası dolu. Arkadaşlar bu arada ben sitedeki her bloğu ayrı bir video olarak yükleyeceğim. Yoksa çok uzun bir video olur. Evet, çok uzun olur. Gel. Hiçbir şey yok. Şu asansörü şuraya çağıralım. Sonra çok uzak olmasın bize. Hadi gel çıkıyoruz. Ali oğlum niye oraya atıyorsun ya? Ha? Oğlum hayır ya, gel. Basacağız. Asansör geldi. Evet boş, gel çıkalım. Ali bu sefer önden ben. Asansör geldi. Gel buraya bakalım. Ali kaç, Ali kaç. Ne yapacağız? Koy sen. Elim dolu benim. Şeyini açsana. Şeyi de yokmuş bunun. Bu çökecek Ali. Bu gidecek Ali.
Sahibini biliyor musun? Neye baktın? Gel, ev dolu.
Bir.
Selamünaleyküm. Edis bu arada bisiklet düşüyordu. Bizim üzerimize doğru düşüyordu da biz kurtardık.
Hadi ver bakalım sen. Sen ver hadi.
Bisiklet düşüyordu Edis.
Abi.
Ben de alayım. Teşekkür ederiz. Bir bak, biz koyduk yerine.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Gel, buralar da doludur oğlum. Arkadaşlar ya pek bir umut yok gibi. Bakın çok bir şey yok. Pek de bir şey yok. Arızalı herhalde bu ziller. Biz buraya basmadık. Bastık. Basmadık. Ve herhalde biz buraya basınca burası da çalıyor. Buraya basınca burası çalıyor. Arızalı gerçekten bir garip. Ben çıkacağız. Kaçıncı kat oldu?
Altı.
6 mıydı burası?
Buraya bastık mı?
7 bastık.
Buraya basmadık.
Ara.
Basmadık, basmadık.
Kanka.
Ay bastık, bastık.
Gel gel. Bak gel. Kanka bu arada burası son katımız, asansörle ineceğiz. Haberin olsun.
Niye?
Çünkü bacaklarımız kırılır diye.
Benim kırılmadı. Oha! Buraya jelibon atmışlar.
Elif bedava jelibon gördü diye ödü koptu. Gel şuraya.
Dur bir dakika. Şunu aşağı atacağım jelibonu.
At bakayım.
Uçtu gitti.
Gel. Çok yüksekteyiz şu an.
Ponçiklerin evi nerede?
Burası.
Bura mı?
Burası. Ponçik bize saldırabilir. Gel çalalım ponçikler bu evde. Bak dün de ponçikler buradaydı, gel. Lan çalsana şunu. Dur gel gel. Yanıma gel. Lan yanıma gel. Geri zekalı arkadaşlar. Bartu gel, köpek yok.
Bartu. Oğlum köpek falan yokmuş. Biz yanlış duymuşuz. İnsan müzik açmış orada. Gel. Oğlum gel 6. kata gel. 6. kata köpek gelmez. Tamam gel. Arkadaşlar Ali Bartu'nun kış korkusu yüzünden yapamadım bu şeyi. Senin kış korkun yüzünden.
Oğlum havladı da vallahi.
Lan ben de sen gel diye yapıyorum işte. Müzik açık değil ya gidip hav hav müziği. Label up değil ya adam. Label up merhaba.
O kadar uzun süredir nasıl açtın lan? Bakma.
Arkadaşlar Ali Bartu'nun kış korkusu yüzünden ya. Senin o kış korku yüzünden. Bıktım senin o şeyinden, korkundan. Direkt mi? Asansörden falan korkuyor zaten. Biz bu su alabilir miyiz be? Çok susadım da ben.
Anne.
Anneciğim alın. Karnınız aç mı?
Yok.
Değil değil.
Anne bir de burada oynasak.
Geleyim anneciğim.
Dur ben bir su içeceğim.
Oynuyor.
Geç şunu geç geçin.
Su içelim. Biz hemen çıkacağız ya.
Ne oldu?
Karnınız açsa gelin yemek yiyin.
Değil değil.
He?
Hemen bir su içelim sadece.
Yiyin oğlum karnınız açsa.
Yok değil.
Hava sıcak ya.
Al paşam. Sen istiyor musun anneciğim? Çıkart anneciğim montunu. Ceketle gez bak benim de ceketle. Ah helal helal. Sen istiyor musun annem su?
Olur.
Hı, tamam olur. Bir düşüneyim.
Ne oldu ki? Nereleri gezdiniz başka?
Bakayım. Aa gene toplamışsınız demiri.
Ha.
Verdiler mi oğlum yine?
Evet devam edeceğiz biz.
Al anneciğim sen.
Arkadaşlar Ali Bartu ben aşağı inerim seni beklerim.
Hadi görüşürüz. Dikkatli olun.
Hadi devam ediyoruz. Sıfıra inmeye.
Poşetim nerede şeker poşeti?
Ali Bartu bir köpekten korktu. Yadırgadık, yapamadık. Bir de asansörden korkuyor. Hiçbir yere gidemiyoruz.
Anne, ponçik.
Poşetten mi korkuyor?
Havludan mı? Onlar arkana.
Label abi gibi.
Hadi görüşürüz. Dikkatli olun.
Level C5.
Stüdyoda köpek kalmış ya.
Göstermek gerçek onlar öyle havlu.
Stüdyoda ponçik kalmış abi yanlış.
Sizin en iyi sizin neydi ya?
Oğlum sus.
Bir şey sorayım. Sizin sınıfta en iyi futbol oynayan kim?
Ha?
En iyi futbol oynayan kim sizin sınıfta?
Yusuf.
Kim mi?
Ha Yusuf.
Sen mi daha iyi oynuyorsun ben mi?
Oğlum karar veremem.
Arkadaşlar, kaydı kesmem gerekiyor.
Yusuf mu daha iyi oynuyor ben mi?
Oğlum ben onu bilmem. Sizi bir ölçmem lazım onun için.
Yok.
Oğlum ben nereden bileyim senin futbol yeteneğini? Ben seni tanrım mıyım Allah Allah? Allah Allah işte. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum ve bay bay.